Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri kadınlar hanesinde ibadet yapsın. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri zamanına kadar kadınlar ve erkekler de Mescid-i Nebeviye'de namaz kılarlardı. Erkekler ön tarafta, kadınlar da arkada. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinden sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri men etti. Hazreti Ömer Efendimiz soruyor. Ya emrel müminin, neden kadınlara mescitten men etti? Ben bir hadiste işittim, Resulullah Efendimiz söyledi. Şimdi ise çoğaldı. Bazı kardeşlerimiz kurban toplamada neden gecikiyor? Kadınlar önde, onlar arkada namaz kılıyor. Resulullah Efendimiz'de tasarruf vardı. Manevi feyiz vardı. <clears throat> Namaz kılarken <clears throat> kadın mı erkek mi bilemezdik diyor. Onlar öyle namaz kılarlarmış ki omuzları eskirmiş, omuzları yan tarafından eski. Soruyor sen kimin yanındasın dediği zaman yanında adamı bilmiyor. Bu kadar huşu, edep üzerine namaz kılarlar. Onlar kadın mı erkek mi daha hatırlayamazlardı. Şimdi ise bende o tasarruf yok. Erkek kadını, kadın da erkeğe tanıyor. Kadınlar evlerinde kılsın, pek iyiler. Ne zamana kadar? Osmanlı devrine kadar. Açın bütün Selçukluları, Emevi'yi, Abbasileri, efendim diğer Osmanoğullarını gelene kadar camiler, mescitler yapılır da mahfeller yapılmazdı. <clears throat> Osmanoğullar geziyor. Hatta Fatih Hazretleri de babası da böyle gezermiş. Namazın farzı kaç diyor, bilmiyorlar. Orucu neler bozar diyor, bilmiyorlar. Bir çocuğa soruyorlar. Çocuk istediği gibi cevabı veriyor. Aferin diyor, üç tane altın veriyor. Aferin sana ya yavrum. İyi bildin. Değirmene geliyorlar. Değirmene soruyorlar farzlardan, vaciplerden, adam bilmiyor. Diyor ki bu su değirmeninde bir kilo buğday kaç saatte unuyor? Şu kadar dakikada unuyor diyor. Saatte şu kadar kilo unuyor. Ne kadar kepek çıkar? İşte şu kadar, o kadar, şu kadar kepek çıkar. Ne kadar unu kaldırabiliyor bu değirmen? Şu kadar efendim. Hepsini biliyor. Peki namazın vacibi ne diyor? Bilmem diyor. Şunun vacibi ne bilmem. Öyleyse bunu alın içeriye götürün de bu şeyini öğrensin diyor. Hepsini.
Farzı vacibi öğrendiler, hapsedin bakayım hadi. Bir de adam tayin edin. Eve geliyor o çocuk, babası yok. Anne babam nereye gitti? Oğlum dinin farzını vacibini bilemediği için padişah derhal hapsettirdi. Orada bir hoca efendi dinini öğretecek. Eline üç tane altın alıyor, saraya geliyor. Padişahı göreceğim. Kim o diyor, bağırıyor, çağırıyor, çağırıyorlar. Gelin bakayım diyor. E çocuk orada al üç tane altını diyor. Oğlum ben sana hediye ettim. Hediye ettin ha babam ümmi olduğu için, okuyamadığı için beni okuttu. Ben ilmi öğrendiğim için üç altın verdim. Babamın babasını hapsetmen lazım diyor. Sen ise kalktın, bilmediği halde beni öğretti, babamı hapsetmişsin, al şu altını diyor. Yani babam bırak. Böyle zekalı, böyle alim bir yetiştirdiği için teşekkür ediyor, adama ikramlarda bulunuyor. Sizler de evlatlarınızı muhakkak ne yapmanız lazım? Yetiştirmeniz lazım. Din-i bin İslami için. İşte Osmanlılar cami yaptılar, mahfel de yaptırdılar. Analar yetiştirir. Kadınlar inançlı olursa, inançlı evlat yetiştirir. Ahlaklı olursa ahlaklı evlat yetiştirir. Faziletli olursa faziletli evlat yetiştirir. Dindar olursa dindar evlat yetiştirir. Kendi nasılsa evladını da o şekilde yetiştirir. Bunların da dinin din İslami'yi bilmesi farz-ı ayındır.